Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten merhabalar. on dört Aralık Cumartesi günü akşam Diyarbakır Altılı Ganyan düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Önceki videolarda İstanbul ve Adana tahminlerimi paylaşmıştım. Sıra geldi Diyarbakır'a. Diyarbakır'da altı koşulu bir program bizi bekliyor akşam bülteni. Birinci koşuyla hemen başlayalım isterseniz. Kısa bir video olacak. Detaylara girmeyeceğim. Satış e, düzeltiyorum. Şart beş yarışıyla başlıyoruz. üç yaşlı Araplar bin iki yüz kumda. Bu yarışta favorimiz iki numaralı Satvet olacaktır. Safkan'ın şu ana kadarki yarışları bu grubun bu koştuğu gruba göre gayet iyi. Mehmet Şakir aprantisi ile e, daha önce beş kez koşup üç kez kazanmıştı. Yine aynı apranti ile favorimiz burada. Rakip olarak iki numaranın arkasından sonuçta ilk ayaklarını ne olur ne olmaz diyerekten beş numaralı Debdebe Ferit Yardımcı'yı yazıyoruz. dört numara Akucan Burak Bektaş ve bir numara Platform İsa Katar. Sıralama nasıl oldu? iki, beş, dört, bir. İkinci koşu Diyarbakır Ticaret ve Sanayi Odası koşusu üç çıkar İngilizler bin iki yüz metre kum pistte kısa vade günün en yüksek ikramiyeli yarışı burada olacak. Favorimiz burada bir numaralı King Keso İsa Katar'la, rakibi iki numaralı Yıldız Kıran Ferit Yardımcı'yla. İki safkanda bu pist ve mesafede başarılı isimler gayet de formda geliyorlar buraya. bir ve ikinin dışına çıktığımızda bir de üç numaralı Silver Cloud'u da yazalım. Aprantisi Levent Taptık ile onu da yazdık. Yani son yarışları kötü gelmiş olabilir ama bu mesafede etkili bir isimdir. Sıralama bir, iki, üç diyoruz. Üçüncü koşuya geldik. Şart on dokuz, yani hiç yarış kazanamamış üç yaşlı Arap tayları bin yedi yüz kumda start alacaklar. Favorimiz iki numaralı Farkın Rüzgarı Ferit Yardımcı'yla son ikinciliğiyle ilk atımızdır. Rakip olarak altı numaralı Atak His Burak Bektaş. Onun dışında üç numara Kral Polat diyorum. Burada aprantisiyle Mehmet Şakir'le ve bir de Tufanlar Tufanı son olarak Yunus Çelikbaş'la yazıyoruz. Sıralama iki, altı, üç ve bir. Dördüncü koşu şart dört, iki yaşlı İngilizler arasında düzenlenecek bir koşu. Mesafe bin iki yüz. Tabi burada bir numaralı Line Robero Ferit Yardımcı'yla ve iki numaralı Roto Show Aziz Akdemir'le ön plana çıkıyorlar. Yani burada risk alıp bir tane safkanı tek atmak bana mantıklı geldi. Ben bir numaralı Line Robero'yu tutuyorum açıkçası. Çünkü iki numaranın bayağı bir arası var. Yaklaşık seksen dört günlük bir ara. Nereden baksanız yani üç aya yakın bir ara. O yüzden biraz hani etkilenebilir verdiği aradan. O yüzden bir numarayı bende daha ön planda çıktı ve bankomda dört bir numaralı Line Ribero'dur. Tabi size uygun gelmiyorsa iki veya başka yerde tekiniz varsa buraya bir iki geçebilirsiniz. Ben bir numarayı tek geçiyorum.
Beşinci koşu beşinci ayağa geldik. Handikap on altı, iki bin metre mesafe. altı atın start aldığı bir yarış. altı numaralı Şeşen Sultan ile başlıyorum İsa Katar'la. beş numara Serhat'ın Burak Bektaş. dört numara İsyan'ın Ferit Yardımcı ve bir numaralı Onkut diyorum. Son olarak ağır kilosuna rağmen ee, ilk sonuncu atımdır Yusuf Cengiz ile son yarış ölç değil. Sıralama altı beş dört bir şeklinde beşinci koşuda. altıncı koşu handikap on dört üç çıkar İngilizler bin yedi yüz metre kum pistte on atın mücadelesi. Burada ise e, ben dört numaralı Ogibor'u ön planda tutuyorum İsa Katar'la. Uzayan mesafeye de çok yatkın bir pedigrisi var zaten. Yani normalde sanki alternatif tek gibi duruyor ama yine de Ferit Yardımcı'nın bindiği üç numaralı Kuzey Kartalı ki daha önce Ferit Yardımcı ile koşmuş ve başarılı olmuştu diye hatırlıyorum. Yine bir numaralı Geyik'le bu tip mesafelerde her zaman istikrarlı koşar. İlerleyen yaşına rağmen grubun en yaşlı safkanı ama yazılır. Bir de beş numaralı ekürlerden Grand Meteor'u da yazalım. Burak Bektaş'la. Ekürüsünden de iyi bir yarış bekliyorum. Sıralama dört, üç, bir, beş. Evet, Diyarbakır tahminlerimizi de burada tamamlamış olduk. altı koşulu bir programdı. İstanbul'da altı koşuluydu gündüz. Diyarbakır'da altı koşulu. Bir tek Adana dokuz koşu, yani iki altılı vardı. Toplamda üç yerli yarış programını kısaca değerlendirdik. Eğer yazamadıysanız verdiğimiz atları internet sitemizi ziyaret edip ulaşabilirsiniz. Tüm şablonlarımıza ücretsiz her zaman olduğu gibi. Ee, onun dışında tabii ki bu verdiğimiz sıralamalar e, sizin kendi görüşlerinizle uyuşmuyorsa değişikliklerinizi yaparsınız. E, sonuçta biz de yeri geldi mi değişiklik yapıyoruz yarış saatleri yaklaştıkça. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Herkese bol şanslar diliyorum.